Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber A4 Tech kamera driver'ı nasıl kurulur onu göstereceğim size. Şimdi öncelikle size verdiğim link üzerinden şu dosyayı indirmeniz gerekiyor. Şöyle göstereyim. Sonra driver falan yazıyor. İndirdikten sonra şu dosyayı, şunları şöyle alıp bir şu klasör adında bir dosya oluşturmanız gerekiyor. O dosyanın içine hepsini atmanız gerekiyor. Attıktan sonra şöyle bilgisayar özellikler, aygıt yöneticisi. Aygıt yöneticisine girdiğinizde görüntü ayarları. Sizde şurada bir ünlem olacaktır. O ünleme tıklıyorsunuz. Sonra şurada sürücüyü güncelleştir. Bu adımlar çok önemli. Bunları eğer şey yapmazsanız bir dakika içinde size bu videoyu anlatacağım. Sonra bu bilgisayardaki sürücülere göz at diyeceksiniz. Buradan mesela masa üstüne mi kaydettiniz? Masa üstünden seçeceksiniz. Bu bilgisayar, masaüstü, A4 kamera H. Tamam diyeceksiniz ve ileri diyeceksiniz. O buluyor. Cihazınız için en iyi sürücüler zaten yüklü diyor. Ben yükledim zaten daha önceden. Sonra böyle yükledi ya. Size bir test amaçlı göstereyim. OBS Studio'dan. Şöyle şunu da şuraya koyayım. Az önce gösterdiğim şu olayı kesinlikle yapın. Yoksa kesinlikle olmaz. Bu konuda ciddiyim. Görüntüleme aygıtları. Sonra sürücüler, size orada bir ünlem işareti çıkacak. Tam şurada bak. Tam şurada bir ünlem işareti vardır. Düzgün çalışıyor diyor bende. Sürücü güncelleştir. Sürücüyü güncelleştir. Bilgisayarımdaki sürücüleri göz at. Sonra masaüstü dosyayı seç. Şöyle şunu kapatayım. Daha sonra test etmek amaçlı şu kamerayı bir havaya doğru çevireyim. OBS Studio'yu açayım. Şuradan bir şey oluşturayım. Görüntü mü? Yok. Nerede o, nerede? Heh, video yakalama aygıtı. Tamam. Görünüyor. Bakın. Gördüğünüz üzere kameram şu şekilde. Anlatabildim.
Evet arkadaşlar. Bu videoluk sadece 3 dakika içinde size A4 PC kamerası driver'ını yüklemeyi anlattım. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bütün videolarıma like atıp yorum yapmanızı rica ediyorum. Bugünlük benden bu kadardı. Oyun videolarımı izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.